Merhabalar dostlar. 13 Eylül 2024 gün ortası gündemde olan haberlerle karşınızdayız. Gün içerisinde sosyal medyada arkadaşlar en çok izlenen haberler. Havaya diye başlığımız bu. Diyarbakır'da bir şahıs polis memurunu bıçakla yaraladı. Diğer polis memurları ise saldırganı havaya ateş açarak durdurmaya çalıştı diyor arkadaşlar. Şahıs yürüyerek geliyor. Bıçakla polise saplıyor arkadaşlar. Diz kısmını anladığımız kadarıyla ondan sonra kaçmaya başlıyor. Ve diğer bir haberimiz Azad Akıncı Adil Mardin diye. Kırmızı kategoride aranan PKK-KCK Mahmur Kampı sözde genel sorumlusu Adil Mardin kod adı Azad Akıncı MİT operasyonu ile etkisiz hale getirildi diyor. Hadi bakalım. Ve bakalım deprem Erzincan. Erzincan Refahiye'de 4.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 13 Eylül 2024 9.48'de AFAD'ın bildirdiğine göre. Ve bakalım diğer haberimiz Metin Oktay. Taçsız Kral lakaplı Metin Oktay'ın 33. ölüm yıl dönümü 2 Şubat 1936 ve 13 Eylül 1991 yıllarında yaşadı. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Adam zaten Taçsız Kral diye belirtiliyor ve aile de efsane. Cuma hutbesi. Cuma hutbesinde Narin'e yer verildi. Bugün bize düşen Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete sımsıkı sarılmaktır. Başka narinlerin canice katledilmemesi, başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir yanında masumun canına kıyılmaması için Peygamberimizin güzel ahlakını ve çağlar üstü mesajlarını insanlıkla buluşturmaktır diye arkadaşlar hutbede bu şekilde karşımıza çıkacak. Ve kadın kavga diye başlığımız. İstanbul'da taksiden inen kadınların saç saça baş başa kavgası kameraya yansıdı arkadaşlar. Hiç de erkekler aratmıyor, onu söyleyeyim. Allah uzak tutsun <laughs> bizlerden. Ve İmamoğlu Fransa. Fransa'da konuşan Ekrem İmamoğlu, Türkiye duvar olsun, mülteciler oradan geçmesin de ne olursa olsun politikası hem Türkiye'ye hem de insan açıdan mültecilere büyük bir haksızlıktır demiş. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.